Evet, limuzinlerimiz katları da doldurmuş. Şu an bu arı tam yirmi dört çerçeve. Açık yavru. Şöyle kasnaklarımız da açık yavru. Bir dolu bir boş şeklinde dizmiştik. Şöyle burayı da örmüş. Alt tarafta da bir çerçevesi kalmış. Şimdi tekrar bir kat daha vurulacak bu araya. Gördüğünüz gibi kasnaklar erkek. Çok güzel kapatıyor. Oğul hevesi de yok bunlarda. Bu arımız da Anadolu. Sakinlik on numara. Gene besleme yok. Beslesek daha hızlı ilerlerler. Gelenle iş yapacak. Bazılarında bal stoğu var, bazılarında hiç yok. Merkeze üç tane kapalı çekeceğim. Yukarıya. Daha sonra salına soluna boş peteklere girip bu arımızı da kapatmış olacağız. Hafif duman. Bir sataşma oldu dışarıdan. Evet, gözlere bal koymaya başlamış. Daha da bakmayalım, hemen <clears throat> merkezden çekip sağını solunu boş, aşağılara boş. Tamam.